Neredeler? Otoparka aldılar Elif Hanım. Evet.
Anahtarı getir de arabaya bakalım dayı.
Gözünüzü seveyim, beş dakika bekleyin. Aileden bildirsinler isterseniz otoparkı vereyim. Yoksa işim dara düşecek.
Hoş geldiniz. Sorun ne Pelin?
Taner Bey'in arabasına bakmamız gerekiyor.
Savcılıktan yazımız da var Elif.
Üstünden çok zaman geçti, ne bulmayı umuyorsunuz ki?
Ya çeşitli yöntemlerle eğer barut ya da kan izi varsa bir şekilde buluruz.
Pelin başka bir şey yoksa ben çıkıyorum odama.
Y- yok, değil mi?
Yok.
Bakın bu arabada hiçbir şey bulabileceğinizi sanmıyorum. Ama madem bu bir prosedür, buyurun alın götürün aracı. Beni de gelişmelerden haberdar ederseniz sevinirim. Kolay gelsin.
Hemen getiriyorum anahtarı.
Ben geliyorum abi.
E bunlar bayağı birbirine girmiş. Ne olacak böyle?
Ee, büyük aşklar kavgayla başlar komiser hanım.
Elif. Elif konuşalım.
İstemiyorum.
Çocukluk ediyorsun.
Ben mi?
Tamam, yemeğe gelmedim. Özür dilerim. Bir ara niye gelmediğimi anlatırım sana.
Ömer, farkında mısın sözlerinle davranışların birbirini tutmuyor.
Nasıl? Ne demek istiyorsun? Ben sana ne diyorsam öyle davranıyorum.
Öyle diyorsan öyledir.
Elif, bak böyle olmamıza gerek yok. Ne olursa olsun biz arkadaşız.
Ömer, biz arkadaş falan değiliz. Artık ne beni kandır ne kendini.
Vay, o kadar kötü ha.
Bak kardeşim hiç şaka kaldıracak zaman değil, sus.
Abicim, sen dün gece gitmeyerek Elif'i tamamen kaybedeceğini biliyordun değil mi? Sen bir tercih yaptın, Elif'ten vazgeçtin. O zaman katlanacaksın abi. Kız sana yüreklice ne istediğini söyledi. E sabrı tükendi abi. Madem sevgili olmak istemiyorsun, rahat bırak kızı.
İstemiyor değil kardeşim.
Biz onunla olamayız. Olamayız.
Abicim, insanın kendine yalan söylemesi kötü bir şey. Kabul et, sen korkuyorsun. Sibel'den sonra korkuyorsun. Ama bu kıza da yazık. Bunun ortası yok abi. Ya kal ya git. Bırak kız da yoluna devam etsin.